Merhabalar arkadaşlar. Bir perşembe günü yine birlikteyiz. Bugün artık evlenme e, merasimine geçiyoruz. E, ve bu evlenme merasimindeki e, çeşitlerden kısaca bahsedeceğim. Ama esas önemli olan bu e, merasimlere kadar yapılan hazırlıkta e, çiftlerin ve ailelerin üzerine düşen görevler bizim konumuza giriyor. Kısaca işte e, sadelikten yana olan e, çiftler e, sadece bir nikah tercih ediyorlar. Düğüne ayıracakları bütçeyi güzel bir balayına ve bundan sonra hayatlarını birlikte geçirecekleri yuvalarına ayırmayı tercih ediyorlar. Zaten bu pandemi döneminde de e, pek öyle kalabalık, işte e, katılımcıların fazla olduğu e, bir şatafatlı düğün sağlık açısından e, iyi olmayacağı e, düşüncesinde uzmanlar. E, Ancak işte bazı çiftler e, sosyal medyadan da görüyoruz, davette ediliyoruz. E, Düğün tercih ediyorlar, işte havuz başında e, kır düğünü yapabiliyorlar. Ve bu şekilde en güzel günlerini bu şekilde kutlamak istiyorlar. Saygı duyuyoruz. Genelde işte uzmanların gene bizlerle paylaştığı şey, kırlık alanda da yapılsa düğünün sosyal mesafeye dikkat edilmesi, maske ve sağlık kuralları, el hijyeni, işte ellerimizi sık sık sabunla ya da yanımızda çantamızda dezenfektan taşıyarak tabii ki bir risk gene göze alınarak böyle yerlere gidilebilecek. Artık en yakınlarımızın belki de törenine katılacağız ama bir kısmı da bunu erteledi. Nikahlarını yaptılar ve daha sonraya bıraktılar düğünlerini. Bu da e, akıllıca geliyor bana. Şimdi e, tabii kına e, merasimleri de çok önemliydi bir süredir biliyorsunuz. Daha önce evlerde yapılan kına merasimleri artık işte havuz başında, otellerde e, ve e, işte kırlık yerlerde olabiliyor. E, bu tür merasimler organizasyon firmalarıyla birlikte yapılıyordu. Gene buna da düğüne söyleyeceğim şeyi söyleyeceğim. E, şu an evet yaz, e, açık alanda işte bütün kurallara riayet ederek böyle bir yakınların katıldığı bir tören belki yapılabilecektir. Çünkü hayat da devam ediyor bir taraftan. Ama temizliğe, işte sarılma, öpüşme, halay çekme gibi şeylere de dikkat edeceğiz. Bunları yapmayacağız. Şimdi tabii benim alanıma giren en önemlisi Evlenecek olan bireylerin ve ailelerin üzerine düşen görevler. Bunlar e, bence çok önemli. Niçin? Siz de duyuyorsunuzdur. Bana da danışanlarım, gelen danışanlarımdan birbirini çok seven çiftler dahi bu düğün sürecinde e, aileler arası sorunlar e, ve e, bir takım içinden çıkılamayan olaylar e, sonucunda birlikteliklerine son veriyorlar arkadaşlar. O zaman bu dönemde ortaya çıkan sorunlar neler olabilir? Birincisi dediğim gibi aile meseleleri. Çünkü henüz bireyler evdeler ve ailelerin konuştukları, tartıştıkları konuların tesirinde kalıyorlar. Henüz bir araya gelmediler. Demek ki birinci konu aile meseleleri. İkincisi görev dağılımı tartışması. Bunu biraz sonra anlatacağım. Kısaca şöyle diyebilirim. Görev dağılımı, görev yükü çok tabii düğün hazırlığı içerisinde. Ee, en çok güvenilen, saygı duyulan bir kişi tarafından e, bu görevlerin farklı kişilere dağıtılması gerekiyor. Yani bir konuya birkaç kişi hücum etmemeli. Bu da tartışmalara ve ayrılıklara yol açıyor. Bütçe, tabii ki bütçeyi daha önce de söylemiştik. E, ortak karar alınması gerekiyor. Zevkler, işte bu gene kişiler arası zevk farklılıkları. Örnek vereyim. İşte damat mavi seviyor, gelin pembe seviyor. İşte çiçeklerimizi mavi yapalım, öteki pembe diyor. Mesela ben ufak bir örnek verdim. Ee, ne yapacaklar? Oturacaklar mesela yeşil renkte karar kılacaklar ya da sarı renkte karar kılacaklar. Bir üçüncü renk bulacaklar. İlla benim istediğim demeyecekler. E, düğünün hangi şehirde yapılacağı, e, eğer damat ve gelin adayları farklı e, şehirlerde oturuyorsalar e, şöyle bir dağılım yapabilirler. İşte e, atıyorum e, kına e, gelinin şehrinde kına merasimi olabilir. E, damadın bulunduğu e, yerde de nikah ya da bir düğün yemeği yakın aile arasında yapılabilir ya da düğün, İnşallah bu pandemiden kurtulursak düğün e, yapılabilir. Bu şekilde oturup bununla ilgili de ortak karar alınması gerekiyor. Gelin sendromu, bu tabii gelin sendromu denmiş ama damat da e, strese girebilir bu e, hazırlıklar aşamasında. O zaman illaki bu hazırlıklardan vakit ayırıp birlikte güzel zaman geçirmeye de çalışmalıdırlar. E, evlilik öncesi anlaşmalar, bunları da duyduk. E, işte bir taraf biraz daha hallice oluyor, işte e, diyor ki ben anlaşma yapmak istiyorum, ben iyice tanıyana kadar e, böyle bir anlaşma yapıyorum. Tabii insanlar farklı farklı, saygı göstermek gerekiyor. Zaten her iki taraf da birbirini seviyorsa bunun sorun olacağını düşünmüyorum. İnsanlar birbirleriyle mal mülk için evlenmemelidirler arkadaşlar. Artık gençler genelde her ikisi de çalışan, kendine yeten ancak e, kuvvetlenmek, işte evlat sahibi olmak ve sevdiği kişiyle birlikte olmak için evlilikler yapılmakta. Yani bu nedenle bu anlaşmalara da saygı göstermek gerekiyor. Ee, geçmiş, e, geçmişle ilgili artık e, ne gelin adayı ne damat adayı herhangi bir şeyi kafasına takmamalıdır. Çünkü e, atıyorum damat adayı gelini seçmiştir kendine eş olarak. E, işte kalkmış e, damadın eski bir arkadaşı e, nikaha ya da düğüne kalkmış, davetli veya davetsiz katılmış. Bu problem edilmemelidir diye düşünüyorum. Çünkü seçilen kişi gelindir. Bir günlük düğün stresinin yarattığı durumların bütün hayatı etkileyeceği unutulmamalıdır. Onun için bu en güzel günleri bu tür şeylerle bozmamak gerekir. Şimdi bu süreçte o zaman çiftlere düşen görevler belli başlı nelerdir? Özetlersek, e, aileler e, arası sorunlar olabilir. E, bu sorunlar büyümeden e, çözmek gerekir. Bunu çözecek kişi evlenecek olan e, gençlerdir. Aile arası ufak da olsa sorunları gördüğü zaman herkes tabii kendi ailesinden sorumludur. Kendi ailesiyle oturup bunu konuşmalıdır. Ha, sakinliğinizi ve saygınızı bozmamalısınız. Birbirinize de aynı zamanda karşı tarafın ailesine de sakinliğinizi, nasıl kendi ailenize sabırlı, sevecen, e, sakinseniz karşı tarafa da aynı davranışlar içinde olmalısınız. Genelde e, sorun ne söylendiği değildir arkadaşlar. Ne şekilde söylendiğidir. Yani bunu işte bağırarak, çağırarak, e, fevri hareketlerle söylenmek çözümsüz kılabilir meseleleri.
Objektif olmalısınız. İşte kendi ailenizi körü körüne karşı tarafa savunmamalısınız. Kimin haklı, kimin haksız olduğu değil, önemli olan sorunun ne şekilde çözüleceğidir. Ayrıştırma yapmamalısınız. İşte senin annen şöyle dedi, benim annem bu konuda haklı. Bu tür ayrıştırmalar evlilik öncesi de evlilikten sonra da her zaman kavgaya açık e, ayrıştırmalardır. Ayrıştırma yapmamak gerekir. Evlenecek kişiler e, ailelerinin istekleri, tabii ki deneyimlerinden, tecrübelerinden istifade etmek gerekir. Ancak bunun sınırı, yani e, iki tarafın ailelerinin isteklerinin sınırı, çiftlerin isteklerini, mutluluğunu sağlayacak olan isteklerinin sınırına kadardır. Yani buna bir e, sınır koymak da gerekir. E, nikah düğünde yapılacak e, işler vardır. İşte vazife taksimi dedik. Hani anlatacağım dedim ya. E, bu vazife taksimini işte e, sözü dinlenen bir kişi yapmalı ve bunu e, çiftler işte hepsini ben yapacağım gibi üstüne alıp strese girmemeli. Vazife taksiminden sonra herkes kendisine verilen işi konusunda harekete geçmeli. Kimse kimsenin alanına müdahale etmemelidir. Örnek vermek gerekirse, eğer düğün arabasının süslemesi e, erkek, yani damatın e, kardeşinin e, görevindeyse, onun görevi ise buna e, başkasının müdahale etmemesi gerekir. E, ailelere düşen görevler. Şimdi bu anlattıklarımız e, bireylerin organize etmesi gereken şeylerdi. Şimdi ailelere düşen görevler, e, aileler öncelikle ön yargıdan uzak duracak arkadaşlar. Yani aileler arası e, kültürel, ekonomik farklılıklar olur, olabilir. Ama e, bu konuda anlayışlı ve sabırlı davranmak gerekir. Ben kendimden örnek vereyim. Hep söylüyorum. Benim gelinim yabancı. Şu an Prag'da yaşıyorlar. Bir Çek kızı. Biliyorsunuz Avrupa'da kahvaltı kültürü yok. Bir kek ve kahveyle günü atlatabiliyorlar. Ben oraya gittiğim zaman onlardan kahvaltı beklemiyorum. Onlar da bana geldiklerinde mükellef bir kahvaltının tadını yaşıyorlar. Bizle birlikte kahvaltı ediyorlar. Biz çünkü egonun kötü bir şey olduğunu, kibrin iyi bir şey olmadığını çok iyi biliyoruz. Aileler kendi isteklerini ikinci plana atmalıdırlar dedik. Öncelik Çiftin isteklerindedir. Yapıcı olmalı. Her konuda hemfikir olmanız mümkün değildir. Ama eğer bir konuda kuşkunuz varsa, öneriniz varsa lütfen bunu kendi evladınıza yapın. Ee, uzman desteği de e, gerekebilir. Yani eğer bu konuda bireyler ve e, aileler kendilerini tutu, tutamayacaklarını düşünüyorlarsa, böyle bir e, sorunları varsa mutlaka bir uzman desteğine başvurmalıdırlar. Önümüzdeki hafta balayından bahsedeceğiz. Balayı da önemli, evde olsun ya da bir yere gidilsin. Evlilikten sonraki dönemi kastediyorum. Ee, güzel bir video e, hazırlayacağım sizlere. Benimle birlikte kalın. Ee, sevgi ve saygılarımla iyi ki varsınız.